Baba biz okula gidiyoruz.
Peki. Bugün gözlüğünü halledersin değil mi çocuğum?
Olur baba.
Herkese iyi günler.
Deniz bir dakika. Ben sana bir şey söylemek istiyordum.
Ben seni kapıda bekliyorum Deniz.
Şey diyecektim. Aslında masada söyleyecektim ama dünkü olay için özür dilerim senden.
İnşallah Deniz çok kırılmamıştır da seni affeder Pelin'ciğim.
Yok yok, önemli değil.
Bu kadar mı?
Aşk olsun Bahri. Daha ne desin kız?
Canım Pelin hatasını anlamış, özür diliyor. Deniz'in özür dilemesi gerekmiyor mu?
Evet, tabii.
Mehmet bekliyorum.
Pelin, ben senden özür dilerim.
Önemli değil.
Mert! Mert! Bakıyorum erkencisin.
Evet. Yolculuk öncesi hazırlık yapmam gerekiyor.
Yolculuk mu? Nereye?
Amasra. Birkaç gün kalıp kafa dinleyeceğim. Sen okula mı?
Okula. Nereden çıktı abi bu yolculuk?
Böyle olması gerekti. Biraz uzaklaşmam herkes için daha iyi olacak.
Deniz'le oturup konuşsanız hiçbir sorun kalmayacak ama.
Deniz mi? O kimdi abi?
Yapma Mert.
İnan bana böylesi herkes için daha iyi Özgür.
Aa, Mehveş mesaj atmış.
Ne diyor?
İyisindir diye umuyorum. Ben sana çok önemli bir şey için mesaj atıyorum. Bugün okula gelecek misin? Eğer geleceksen kütüphaneden kitap almak istiyorum. Ama kaydım hala aktif hale getirilmemiş. Rica etsem senin kimliğinle kitap alabilir miyiz?
Kıza bak ya. Mesajı bile uzun atıyor. Alem yani. Hadi Özgür. Benim işim çok. Görüşürüz.
Bana bir merhaba bile demedi. Peki öyle olsun. Demek ki beni silmek o kadar kolaymış onun için.
Sen çıkmayacak mısın?
Aa, yok, bu dosyalara bakacağım. Bugün fakültede işim yok. Ama belki bir ara uğrarım.
Pelin'in davranışı ne güzeldi değil mi? Odasında test çözüyor şimdi. Kardeşinin sorumluluğunu da aldı tabii.
Evet. Bizim kız yola gelmeye başladı galiba.
Gelecek tabii Bahri. Başında annesi babası var. Yazık. Herkes onun kadar şanslı değil. Baksana Deniz'e. Ben bu kızın ailesiyle görüştüğünü hiç duymadım. Hiç mi ilgilenmiyorlar kızlarıyla?
Sen duymamışsın. İlgilenmez olurlar mı canım? İlgileniyorlardır herhalde.
Ne iş yapıyor annesi Deniz'in? Çalışıyor mu?
Vallahi tam olarak bilemiyorum İkbal.
Hani senin eski kadim arkadaşındı?
Ah, teşekkür ederim. Eline sağlık.
Ne anneler var. Ben olsam her gün arardım. Sonuçta genç kız. Nerede şimdi annesi?
Bahriciğim, bu akşam özel bir şey düşünüyor musun? Ne yemek yapayım?
İzmir köfte. Tamam mı?
Olur.
Ya da dur. Sen şey yap bana. Bir haşlama. Yanına da tereyağlı pilav.
Olur. Yaparım.
Bahri.
Efendim?
Konuşuyorduk.
Konuşuyoruz. Ya bir dosyayı yukarıda unutmuşum. Aklım işte hayatım. Geliyorum şimdi.
Eh Bahri. Sen ne saklıyorsun? Önünde sonunda öğreneceğim.
Çok güzeller. O kadar rahat ki patik gibi.
Ayakkabılarımızın hepsi ortopediktir hanımefendi. Kullandıkça farkı daha iyi hissedeceksiniz.
2 tane alacağım. Bir şey yaparsınız değil mi?
Fiyatlarımız belli. Burada pazarlık olmaz.
Hadi ama lütfen. Bugün benim doğum günüm. İkisine param yetmiyor.
Satış politikamızın dışına çıkamayız. Kusura bakmayın.
Tamam. Zaten nereye alıyorum ki? Heveslendim birden. Bunları kardeşim için güzel bir paket yapar mısınız?
Tabii efendim.
Vedalaşamadık değil mi?
Çok teşekkür ederim. Sen olmasan bunları asla alamazdım.
Rica ederim. Ne oldu Mehveş?
Deniz'le Mert geldi aklıma. Dün ne güzel barışacaklardı.
Ne güzel de plan yapmıştık oysa.
Ya yeniden mi denesek aynı planı?
İnanmaz. Mert üst üste iki kez çağırmama hayatta inanmaz.
Sen değil de başkası çağırsa?
Süper fikir.
İyi de kim çağıracak?
Anıl, babamın asistanı.
Mert ona inanır mı?
İnanır. Eğer okulda aratırsak Mert mutlaka gelir.
Ya süper o zaman. Ben de Deniz'i buluşacağımız yere getiririm.
Yalnız ufak bir sorunumuz var. Mert bu akşam Amasra'ya gidiyor. O gitmeden onu yakalamamız şart. Bak ben Anıl'ın yanına gideyim, Mert'i arattırayım. Sen de Deniz'le buluş. Sonra ben sizin yanınıza geleyim. Anlaştık mı?
Tamam, anlaştık.
Tamam. Okey.
Özgür.
Efendim?
Gözlerin çok güzelmiş. Gözlükten belli olmuyordu.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Demek gidiyorsun öyle mi?
Evet baba. Biraz kafamı dağıtmam lazım.
Keşke ben de biraz kaçabilsem.
Baba sen iyi misin ya?
Çok daha iyiyim oğlum, merak etme sen.
Baba annemle ne zaman konuşacaksın? Yeni triplerdeydi bugün. Hem gelip sen evinde kalsana, o ev sadece ona ait değil.
Sen takma kafana böyle şeyleri. Ben işleri biraz yoluna koyayım, ondan sonra çıkacağım karşısına. Hem böylesi daha iyi olur.
Peki. Öyle olsun.
Bu arada sen anneni yalnız bırakmasan daha iyi olmaz mıydı? Korkmasın şimdi.
Baba annem gayet iyi. Sen onu düşünme. Benim gerçekten buradan biraz uzaklaşmam lazım artık.
Tamam. Ama fazla uzatma bu tatili, tamam mı?
Tamam.
Paran var mı?
Var.
İyi. Görüşürüz.
Görüşürüz baba.
Sen bırak orasını abi. Sen ara, 6'da burada olman lazım de.
Ya Bahri Hoca kızmaz değil mi?
Ya babamın haberi bile olmaz. Sen kırma beni. Sen ara, gerisine karışma.
İyi öyle olsun.
Kralsın be abi. Al bak numara burada.
Alo Mert.
Anıl?
Ha evet benim. Mert, ben seni önemli bir durum için aradım. Müsait miydin?
Hayrola, müsaitim.
Murat Hoca saat 6'da seni B12'de görmek istiyor.
Murat Hoca mı? Niye ki?
Vallahi detay vermedi. Sanırım seçmeli derslerle ilgili bir sıkıntı olmuş.
Ya Anıl sonra halletsem olur mu ya? Ben de hocayı telefonla falan ararım.
Olmaz. Hoca şimdi ameliyatta. Mert illa gelsin dedi. Çok önemli dedi. Biliyorsun tersi pistir.
Bilmez miyim, bilmez miyim ya? Peki tamam, saat 6'da B12'de mi dedim?
Evet B12. Tamam, görüşürüz sonra.
Abi budur ya. Eyvallah, çok büyüksün. Vallahi sağ ol.
Kimsenin beni düşündüğü yok ki. El alemin ayakkabısıyla. Anne! Bak ayakkabılarım sirke kokmaz değil mi?
Kokmaz.
Anne yardım et de şunları bir açalım hadi.
Yavrum böyle olmayacak. Geç otur şöyle. Böyle ters dön.
Anne dur, telefonum çalıyor.
Konuş kızım.
Tamam anne tamam, açacağım şimdi, dur. Şunu bir açayım da.
Banu fırçan nerede?
İçeride. Alo? İyiyim canım. Hı hı. Geliyorum geliyorum. Yo, yok bir tuhaflık. Ya canım ben seni biraz sonra arayayım mı? Hadi bay bay. Aa! Hocam gerçekten mi? Ay çok sevindim. Tamam hocam tamam, hemen geliyorum. Hoşçakalın.
Ne olmuş, kim o?
Hocam arıyor anne. Ya şu çay için öğrenci temsilcisi başkanı gibi bir şey seçmişler de beni. Herkesin önünde konuşma yapacakmışım. Onun için arıyor.
Ay, ne güzel. Aferin. Benim güzel kızıma.
Ya anne. Ya anne ne olursun bana para ver ya. Bak bu kılıkla ne olur otobüse binip gitmeyeyim. Taksiyle gideyim ha. Ya anne bak hem ayakkabılarım da sıkıyor ayağımı. O kadar kişinin önünde konuşma yapacağım lütfen. Anne ne olur lütfen. Hadi borç bul bir şey yap komşulardan.
Tamam ben bir konu komşuya bakayım.
Mehveş, dün sormayı unuttum. Sınav nasıl geçti?
Ya çok kolaydı. Keşke sen de girebilseydin.
Ayrıca Deniz üzülmene gerek yok. İngilizce dersleri çok keyifli geçiyormuş diye duydum.
Üzülmüyorum da... işte.
Niye geldi şimdi bu?
Merhaba.
Sen yine kavga çıkarmaya mı geldin? Öyleyse hemen git buradan.
Deniz bak, dün olanlar için çok üzgünüm.
Ne söyleyeceksen söyle ve hemen git.
Biz Mert'le birbirimizden hoşlanmayız Deniz. Hatta hiç hoşlanmayız. Ama şunu bil ki benim ikinizle de hiçbir sorunum yok.
Beni havuza atarken öyle demiyordu ama.
Özgür bak, sana karşı bazı tatsız şakalar yaptığımı biliyorum. Ama kötü niyetli değildim gerçekten. Dün gözlüğünün kırılmasına çok üzüldüm. Ve sana yenisini aldım. Umarım beğenirsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Dediğim gibi benim ikinizle de hiçbir sorunum yok. Lütfen unutmayın bunu. Hoşça kalın.
Evet.
Yok. Menekşegil'de de bir 10 lira vardı, onu verdiler işte. Al.
Otobüsle mi gideceğim anne ya? Uf, 10 lira ne ya?
Yavrum olsa vermezler mi? Yüzüme eğdim istedim işte bak.
Ya.
Baban duysa borç istediğimizi bizi öldürür vallahi.
Ay anne borç da borç olsa Allah aşkına 10 liradan bahsediyoruz ya.
Böyle içime taş oturtup gitme be kızım. Bir mutlu ol. Anca bu kadarına gücümüz yetiyor işte.
Neyse anne tamam. Ben kaçtım.
Anneni bir öp de öyle git kızım.
Yok anne makyajım bozulur şimdi. Hadi.
Oh, selametle güzel kızım.
Ya ben bir laboratuvara gideceğim. Siz daha burada mısınız?
Yok yok, biz de kalkıyorduk.
Öyle mi? Nereye gidiyoruz?
Ay canım ya, sana söylemeyi unuttum. Dün sınava girdiğim bir 12'de uğurlu tokamı unutmuşum. Sabah bakmaya gittim, ders vardı, giremedim içeri. Şimdi tekrar bakacağım. Sen de gelsene benimle, oradan birlikte çıkarız.
Tamam gelirim.
Aa, saat daha 6 bile olmamış canım.
Olmamış mı?
Yok olmamış. Siz birer çay daha için oradan öyle geçelim, olmaz mı? Hem biliyorsun ki B12'de dersler saat 6'da bitiyor. Saat de 6 değil.
Evet hadi oturalım.
Anne! Banu nerede? Banu! Banu!
Ne oldu kızım, bu ne hal? Banu gitti.
Hay Allah, kaçırdım mı? Ayakkabı aldım ben ona.
Ay istediğinden mi? Çok mutlu olacak yavrum.
Ya bence beğenir ama ay hemen arayalım da geri gelsin.
Yok yok, geri gelmesin. Kanter içinde kalır, makyajı bozulur. Okuldan aradılar. Öğrenci başkanı mı ne olacakmış? Önemli işleri var. Ay para da yoktu. Böyle otobüse binip gitmek zorunda kaldı zavallım.
O zaman okula gider giydiririm ayağına.
Ay hadi kızım koş yetiştir yavruma.
Hadi anne ben kaçtım.
Ya Suna bir yerden bir nazar boncuğu bul da süt yenine iliştir. Duydun mu beni? Allah'ım yarabbim sen kem gözlerden sakın yavrum.
Ah ah. Birazcık daha yakın olsaydın ne olurdu sanki?
Alo Ozan. Ben hazırım. Hemen gelip beni alabilirsin.
Canım, ben arabayı oto yıkamaya bırakmıştım. Hala bitirememişler. Şimdi Melih'le beraberim. Beni o bırakacak. Sen direkt restorana gel.
Ya ama ben buradan nasıl gideceğim?
Banucuğum atla bir taksiye gel. 20 dakika sürmez. Zaten heyecan yaptım. Hadi orada görüşürüz.
Tamam canım, görüşürüz. Ya of, nefret ediyorum otobüslerde sürünmekten. Kahretsin, kahretsin. Bilseydim hiç buraya gelmezdim.
Bahri, çıkıyor musun?
Hı. Evet, bir fakülteye uğrayacağım. Ne o, bir ihtiyaç mı vardı?
Yok yok, ben markete gideceğim. Alırım her şeyi.
Sen bilirsin.
Bahricim, şey diyecektim. Zoru veren Allah kolaylığı da verir. Unutma, olur mu?
Bu ne böyle şimdi, tasavvufa mı merak saldın?
Yok canım. Bu ara yükün ağır senin. Bana öyle geliyor. Onun için deyiverdim.
Tamam, merak etme. Sağ ol.
Of ya, şu halime bak. Üstüm başım kırış kırış oldu. Ah, göbeğim de sancıyor zaten. Alo canım. Geliyorum Ozancığım, yoldayım. Taksideyim. Ya ama trafik çok sıkışık, herhalde kaza olmuş. Birazdan yanındayım, tamam mı? <laughs> Ben de çok heyecanlıyım. Tamam canım, birazdan yanındayım. Hadi öpüyorum, bay bay. Allah'ım ya, bu yokuşu nasıl çıkacağım ben?
Kalkalım artık bence.
Ya, emin misin?
Eminim tabii ki.
Ya sizde bir tuhaflık var. Ne böyle otur kalk otur kalk?
Yok canım, ne tuhaflığı olsun.
E sen niye ikide bir saate bakıp duruyorsun?
Bu gözlük de çok acıdı ya. Ders bitmiş olsun ki boşuna gitmiş olmayalım.
Evet hadi hesap ödeyip çıkalım.
Of. Şimdi ne güzel yolda olacaktım ya.
Merhaba Ozan Bey.
Oo, Banu Hanım. Çok güzel olmuşsunuz. Dur bakayım sana bir.
Ay taksinin kliması biraz bozuktu. Makyajım aktı gibi sanki.
Elbisen çok yakışmış.
Ne var? Ne oldu?
Bir şey yok.
Annemin ayakkabısı, tamam mı? Hatırası var.
Ha, ben de 60'lara bir dönüş var diye düşünmüştüm.
Sen bence ona değil, buna bak.
Aa, <laughs> inanmıyorum, taktın mı?
Taktım tabii.
Dehşet olmuşsun.
Ya biraz erken mi geldik ne?
Yo, babam gelene kadar bir şeyler içeriz biz de.
Tamam.
Kimliksiz alırlar mı ki acaba? Telefon mu etsem? O zaman da sürprizi kaçar. Bakar mısınız?
Efendim?
Çok özür dilerim. Siz bu okulda acaba...
Hocayım Bahri Atabay.
Çok memnun oldum hocam. Ben kardeşimi arıyorum da. Tanır mısınız acaba?
İsmi ne?
Banu. Banu Türkoğlu.
E hadi. Mehveş.
Özgür?
Çak. Senin ne işin var burada?